Bugün sizlere bir otomobilin performansını ve verimliliğini belirleyen en kritik ama belki de en çok gözden kaçan unsurlardan biri olan aerodinamikten bahsedeceğiz. Özellikle elektrikli çağda menzil her şey demek. İşte tam da bu noktada düşük bir sürtünme katsayısı en büyük silahınız oluyor. Şunu bir düşünün. Sürtünme katsayısı değerinde sadece sıfır virgül sıfır birlik bir iyileştirme aracın menzilini yüzde iki buçuk kadar artırabiliyor. Bu, yıllık on beş bin kilometrelik kullanımda size ekstra üç yüz yetmiş beş kilometre demek. Yani aslında rüzgarı ne kadar iyi yenerseniz o kadar uzağa gidebiliyorsunuz. Bu konunun en tutkulu öğrencilerinden biri de hiç şüphesiz Mercedes-Benz. Markanın aerodinamik macerası bin dokuz yüz otuz yedideki W yüz yirmi beş rekor aracına ve sıfır nokta on yedilik inanılmaz bir S D değerine dayanıyor. Bu o dönem için devrim niteliğindeydi. Zamanda ileri saralım. bin dokuz yüz seksen dörtte W yüz yirmi dört yani E serisi sıfır nokta yirmi dokuzluk değeriyle seri üretimde bir ilki başardı. Günümüzde ise işler iyice heyecan verici bir hal aldı. C L A ile sıfır nokta yirmi ikiye, E Q S ile sıfır nokta yirmiye ve nihayetinde bir teknoloji şaheseri olan Vision E Q X X X ile yeniden sıfır nokta on yediye ulaştılar. Bu değer bir Amerikan futbolu topundan daha az direnç anlamına geliyor. Performans tarafındaysa A M G G T sıfır nokta on dokuzluk S D değeriyle ve akıllı aerodinami ile üç yüz kilometre bölü saat üstü hızlarda bile verimliliğinden ödün vermeyerek tam yirmi beş dünya rekoru kırdı. Peki bu başarının sırrı ne? Detaylara olan takıntı seviyesindeki ilgi. Yeni elektrikli C L A'nın optimizasyonu buna mükemmel bir örnek. Jantların aerodinamiği özel olarak tasarlanmış, hatta iki renkli kaplamalar bile direnci düşürüyor. Alt gövde neredeyse tamamen kapalı. En küçük bileşenler bile rüzgarın önüne set çekmek için örtülmüş. Römork çeki demiri olan ve olmayan modeller için bile ayrı difüzörler düşünülmüş. İşte Alman mükemmelliyetçiliği budur. Bu arka planda dünyanın otomobil geliştirmeye yönelik ilk rüzgar tüneline ev sahipliği yapan Untertürkheim ve son teknoloji Sindelfingen Aeroakustik Tüneli gibi devasa yatırımlar yatıyor. Mercedes-Benz için aerodinamik bir lüks veya bir özellik değil, D N A'sının bir parçası. Yarış pistlerinden gelen bu köklü bilgelik şimdi elektrikli gelecekte bize daha uzun menzil, daha yüksek verimlilik ve daha sessiz bir sürüş olarak geri dönüyor. Rüzgara meydan okumak, yıldızlı bir geleneğin ta kendisi.